Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli arkadaşlar, değerli dostlarımız, çok kıymetli takipçilerimiz, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Gençlerle buluşuyoruz. Sohbet serimizde bu hafta 10.suyla beraberiz. Evet, 10 tane yani 9 tane sohbetimizi geride bıraktık. İnsanoğlunun yaratılışından bahsettik. İlk olarak değil mi? İnsan niçin yaratıldı? Ve daha sonra Hazreti Adem'in yaratılışı, dünyaya gönderilişi, Habil ve Kabil olayı, Hazreti Nuh Aleyhisselam, Hazreti İbrahim Aleyhisselam gibi bu şekilde mücadele eden peygamberleri anlattık. Ve sonra da arkadaşlar iman ve esasları nelerdir konulu vaaz serimize başladık. Ve bu konuda da ben Diyanet İşleri Başkanlığımızın İslam İlmihali, Lütfi Şentürk ve Seyfettin Yazıcı hocamızın buradaki 3 bölümden oluşan, aslında daha fazla bölüm var ama bizim okuyacağımız 3 bölüm ki bundan birincisi itikat, sonrası ibadet bölümü, daha sonra da helaller haramlar bölümü gelecek. Bu birinci bölümü olan diyelim itikat, inanç bölümüne geçen hafta kısaca bir giriş yapmıştık ki ön sözünü beraberce okumuştuk. Şimdi birinci bölüm olan itikat bölümüne gireceğiz. İnanç. İnanç nedir? İtikat nedir? İman nedir? Yani biz Müslüman olarak, yeryüzüne gönderilmiş insan olarak ilk vazifemiz nedir? İlk görevimiz nedir? Değil mi? Yani insan şimdi bu dünyaya boşuna gönderilmedi. Boşuna sadece yesin, içsin, gezsin, tozsun diye insan ne yapmadı? Gönderilmiş değildir. Öyleyse bu insanın ilk görevi nedir? İlk vazifemiz nedir? İlk vazifemiz kıymetli arkadaşlar, değerli takipçilerimiz, ilk vazifemiz Rabbimize iman, inanmak. Ama güzel bir iman.
Tam bir iman, eksiği olmayan bir iman, gediği, yanlışı, kusuru olmayan bir iman. Yoksa inandım demekle bu iş olmuyor. Öyleyse nasıl inanmamız lazım? Yani bir Müslümanın inanışı çok önemli. İnanışı eksik olmaması gereken bir durum. İbadetlerde eksiklerimiz olabilir. İbadet konusunda bir takım eksik, kusur, bir takım işte ne diyelim noksanlıklarımız olabilir. Ama inanç konusunda, itikat konusunda hiçbir eksiğimizin olmaması gerekiyor. Bu yüzden biz de iman konusuna, inanç konusuna değinmek istedik bu akşam. İman nedir? İman, tasdik etmek demektir. İman nedir? Tasdik etmek demektir. Herhangi bir şeyi kesin olarak kalpten inanmak demektir. Görüyor musunuz? Yani kesinlikle iman, inanmak, inanç var burada. Kesin bir inanç. Dindeki anlamı Peygamberimizin Allahu Teala tarafından haber verdiği kesin olarak bilinen şeylerin doğru olduğuna içten ve yürekten inanmak. Bakın, içten ve yürekten inanmak. Kısaca bizim şöyle bir Arapça bize öğretilen bir söz var. İmanın özeti bu aslında. Amentü billahi. Ben Allah'a inandım. Ve bimâ câe min indillah. Ve Allah'tan gelen her şeye inandım. Değil mi? Amentü bi Rasulillahi. Ben Allah'ın peygamberine inandım. Evet. Ve amentü bi Rasulillahi ve bimâ câe min indi Rasulillahi. Ve Allah Resulü'nden gelen her şeye inan. Kısaca icmalen iman böyle gerçekleşiyor. Yani iman edecek şeylere kısaca toptan inanmak böyle oluyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demek. Ve bu söylediğimizi dilimizle söylediğimiz gibi kalbimizle de tasdik edebilmek. İcmali iman, iman edilecek şeylere kısaca ve toptan inanmaktır. Kelime-i tevhid veya kelime-i şehadeti dili ile, az önce söyledik ya, dili ile söylemek yeterli değil.
Sabahtan akşama kadar hiç durmadan bir insan kelime-i şehadeti söylese ama manasını bilmese, ne dediğine inanmasa, ne dediğine tasdik etmese bu insan İslam dairesinde olmaz. Dolayısıyla kelime-i şehadeti, daha doğrusu kelime-i şehadetin içerdiği o manayı dilimize söylediğimiz gibi kalbimizle de ona inanmak, işte kısaca icmalen iman böyle oluyor. Allah'a ve Allah'tan gelen her şeye inandık. Hazreti Peygamber'e ve ondan gelen her şeye iman ettik. Bir de Müslüman icmali imanı gerçekleştirdikten sonra inanılması gereken şeylere teker teker ayrı ayrı bunlara inanması gerekir. İşte Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, öldükten sonraki hayata dirilmeye, cennet ve cehenneme, kaza ve kadere ayrı ayrı inanmak da bu da tafsili olan imana girmektedir. İşte bizim imanda esas olan kalple tasdiktir. Bir kimse Allah'ı ve onun peygamberi vasıtasıyla göndermiş olduğu şeyleri kalbiyle tasdik eder, doğru olduğuna yürekten inanırsa o kimse mümin olur, iman eden olur. Dil ile ikrar ise mümin olduğunun insanlar tarafından bilinmesi ve insanların onun inanmış olduğuna şehadet etmeleri için gereklidir. İman, dil ile ikrar, kalp ile tasdiktir. Bu söz bu yüzden söylenmiştir. Önemli bir sözdür. İman, dil ile ikrar, kalp ile tasdiktir. Şu anlattığımız konular bizim çok önemli konularımız. Belki işte birileri ya hep bunlardan mı bahsediliyor? İşte bu zamanda bunlardan bahsedilir mi dese de biz ısrarla üzerine durarak bu iman konusunda titreyerek ve çok ciddiye alarak bu konuya eğileceğiz, eğilmeye gayret edeceğiz. Evet, o halde imanın ana rüknü, gerçek rüknü kalp ile tasdiktir. Bunun içindir ki kalbinde şüphe ve tereddütü bulunan kimse kelime-i şehadeti sabahtan akşama kadar 100 defa, 1000 defa, 10.000 defa söylese de gerçekten iman etmiş olmaz. Ayrıca iman bir bütün olup bölünme kabul etmez. Yani imanın esaslarından ben bir kısmına inanırım, bir kısmına inanmam sözü uygun değildir.
Yani inanılması gerekli olan şeylerin hepsine toptan inanması gerekir bir insanın. Peki, kelime-i tevhid, kelime-i şehadet. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bu kelimeyi doğru söyleyelim hep birlikte. Günde 10 defa, 100 defa, 1000 defa, vaktimiz varsa daha fazla bu kelimeyi canı gönülden, bütün hücrelerimizle, yalnız dilimizle değil, bütün hücrelerimizle tepeden tırnağa kadar La ilahe illallah. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Muhammedur Resulullah, Hazreti Muhammed de onun peygamberidir. Bunun manası şudur. İslam dininin itikat esaslarını kaplayacak kadar geniştir. Bakın, İslam dini itikat esasları, İslam dininin itikat esaslarını, bunun manası, kelime-i şehadetin manası, İslam dininin itikat esaslarının hepsini kapsayacak kadar geniştir. Bir insan La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediğinde Allah'ın varlığına inanmış olur. Ondan başka ibadet edilecek ilah olmadığına ve onun tarafından gönderilen her şeyin hak olduğuna, helali helal yapan, haramı haram yapan, değil mi? Peygamber gönderen, rızık veren, şifa veren Allah olduğuna inanır. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini kabul eder. Onun haber verdiği kesin olarak bilinen şeylerin doğru olduğuna inanmış olur. Bu kelime-i tevhidi ve kelime-i şehadeti söyleyen bir insan. Bunun içindir ki kelime-i tevhid kalpteki imanın dışa yansımasıdır, belirtisidir. Peki iman ile amel arasında bağ var mı? Tabii ki. Yani şüphesiz iman ile amel arasında bir bağ vardır. Çünkü inanan insan ne yapar? Amel eder. Allah'ın var olduğuna, bir olduğuna, eşi benzeri olmadığına inanan bir kimse. Hazreti Peygamber'in bizim son peygamberimiz olduğuna inanan bir insan, Allah tarafından getirilip haber verdiği şeylere yürekten inanan bir mümin ne yapar? Tabii ki imanının gereği amellerle meşgul olur. Böyle bir kimse herhangi bir sebeple ibadet görevini yapmaz ve haram olan şeylerden sakınmazsa belki imanını yitirmiş olmaz. Yani mesela bir insan günah işlediğinde imandan çıkmaz. Bir insan hata yaptığında ne yapmaz? İman dairesinden ayrılmış olmaz. Fakat ne yapar? Tabii ki günahkar olmuş olur. Şöyle bir durum var. Mesela günde 5 vakit namaz kılmak müminlere farzdır. Allah'ın emridir. Namazın farz olduğuna inanıyorsa bir insan, Tembelliğinden dolayı ve eksikliğinden dolayı ya ben kılamıyorum ama inşallah kılacağım, bu gayreti var. Bunu biliyor, bunun farkında. Bu insan günahkardır. İman dairesinden çıkmaz. Ancak inanmazsa ya bu zamanda ne gerek var diyerek bu şekilde hafife alarak, küçük görerek, ibadette ne lüzum var diyerek eğer bir insan böyle bu niyetle, bu gayeyle ibadetlerini yerine getirmezse o zaman Allah muhafaza çok tehlikeli bir durum içinde olmuş olur. Hiç şüphe yok ki şunu bilelim. İbadetlerimiz imanın göstergesidir. Sadece inandım demek yeterli değildir. Kalpteki iman ışığının sönmemesi için ibadet gereklidir, ibadet gereklidir, ibadet gereklidir. Namaz bu ibadetlerin başıdır. Allah'ın emirlerini yerine getirip yasaklarından sakınmak imanın güçlü olmasının alametidir. İbadet görevini yapmayan kimsenin kalbindeki iman yavaş yavaş zayıflar, Allah korusun günün birinde sönebilir. Bu ise insanın en büyük kaybı olur. Allah muhafaza. Dolayısıyla evet, her ne kadar günah işleyen, ibadetlerini tam yapmayan bir insan mümin, Müslüman olmaktan çıkmamış olsa da ama şunu bilelim ki ibadetlerini güzel bir yapan kimsenin, güzelce yerine getiren kimsenin imanındaki o kemaleti görmüş oluruz. Dolayısıyla bir Müslüman, bir mümin ne yapacaktır? İbadetlerine dikkat etmesi gerekmektedir. İmanın sahih ve makbul olmasının şartları da vardır tabi. İmanın sahih ve makbul olması için 3 şart vardır. 1. İman ümitsizlik halinde olmayacak. Hayatı boyunca inanmamış bir insanın yaşama ümidi kalmamış artık. Son silah çekmişler diyelim ve artık bitmiş. Son nefes olduğunun farkında, ölümle burun buruna, cehennem kendisine gösterilmiş. O durumda iman etmiş. Böyle bir iman kabul değildir. Kimin imanı var böyle? Firavun'un. Ben inandım dedi. Ama Allahu Teala el an, şimdi mi? Vakat aseyte kablu. Daha önce isyan etmiştin değil mi? Dolayısıyla Allahu Teala onun imanını kabul etmedi. Böyle bir iman kabul olmaz. Peki inanmış olan bir kimse dinin kesin olan hükümlerinden her birini, bakın her birini kabul edecek. Herhangi bir inkar edici söz ve davranışlarda bulunmaması gerekir.
O yüzden ağzından çıkan kelimelere dikkat etmemiz lazım. Mesela dini hükümlerden olduğu kesin olan namaz, oruç, hac, zekat gibi bu gibi hükümleri bir insan inkar ederse Allah korusun imanını kaybeder. Çünkü dinin hükümleri bir bütündür. Bundan dolayı bu bütün olan hükümlerden birini inkar etmek insanı kafir eder, Allah muhafaza. Üçüncü olarak imanın sahih ve makbul olmasının şartı, evet, dini hükümlerin hepsinin güzel olduğunu kabul etmeli ve bunların arasında bir ayrım yapmamalıdır. Dini hükümlerden herhangi birini beğenmemek imanın yok olmasına sebeptir. Allah-u Teala bir şey emrettiyse o güzeldir. Allah-u Teala bir şey yasakladıysa o çirkindir, kötüdür, yanlıştır. Çünkü Rabbimiz bizim iyiliğimizi ister. Her ne kadar bu nefis, bu şeytan bizi aldatmaya kalksa da, bazen yanlışlara dalsak da, bazen bize günah işlese de Rabbimiz bir şey emrettiyse o bizim için önemlidir, kıymetlidir, değerlidir. O bizim başımızın tacıdır. Her ne kadar kimi zaman yapamasak da, eksiğimiz olsa da. O yüzden Ya Rabbi bize yardım et diye şu dua çok önemli. Ben kendim de yapmaya çalışırım, tavsiye ederim. Allahümme a'inni ala zikrike. Peygamberimiz Hazreti Muaz'a öğretmiş bu duayı. Ya Rabbi, Allahümme ey Allah'ım, a'inni ala zikrike, seni zikretmem üzere bana yardım et. Ve ala şükruke, ve sana şükretmem için bana yardım et. Ve husni ibadetik, ve Ya Rabbi sana güzel ibadet yapabilmem için bana yardım et diye bu şekilde dua etmiştir. Peygamberimiz dua etmeyi öğretmiştir. Bizler de inşallah Ya Rabbi sen bizleri iman üzere daim eyle. Allahümme sebbit kalbi ala dinik. Ya Rabbi kalbimizi din üzere sabit kıl diye dua edelim. Ve seni zikredebilmek, senin verdiğin nimetleri şükredebilmek, hakkıyla sana kulluk edebilmek için bize yardım et diye Rabbimize ne yapalım inşallah? Hep birlikte niyazlarda, dualarda bulunalım. Birbirimize de inşallah dua edelim. Evet, bir insanın yüzü niye gülmez? Çünkü imanın lezzetine varamamıştır. Değil mi? İbadetin keyfini alamamıştır. Allah'ın huzurunda durmanın, hele o sabah namazı kalkıp, değil mi? Abdestini alıp, Rabbimizin huzuruna varıp, değil mi? Ellerini açıp böyle güzel maneviyatın tadına varamamıştır. Rabbim bizlere, sizlere, hepimize o huzuru, o maneviyatı, o gerçek imanı, o kamil manadaki imanı sizlere, bizlere nasip eylesin. Şimdi onu anlatacağız. İman huzur ve mutluluk kaynağıdır. Tamam. İman huzur ve mutluluk kaynağıdır. İman insanın en değerli hazinesidir. Çok fazla uzatmayacağım. Hava sıcak. Bayrama giriyoruz. Bu meseleden sonra bayramla ilgili konuşacağım. Daha sonra bitireceğiz.
Bakın, şimdi anlatacağım. İman insanın en değerli hazinesidir. Karanlık ile aydınlık bir olmadığı gibi inanan insan ile inanmayan insan bir değildir. İnanan insanın Allah katında ve insanlar yanında üstün yeri ve değeri vardır. Allah mümin olan kullarını sevdiği gibi insanların güvenini kazananlar da bu insanları, evet, Allahu Teala mümin olan kullarını sevdiği gibi insanların güvenini kazananlar da bu inanan insanlardır. Yani inanan insanlar diğer insanların da güvenini kazanırlar. Peki, imanlı insan huzurlu ve mutlu kişidir. Çünkü inanan insan bir gün Allah'ın huzurunda yaptıklarının hesabını vereceğine inandığı için Allah'a ve insanlara, hatta diğer canlılara karşı olan görevlerini en iyi şekilde yerine getirmeye çalışır. İşinde, sözünde ölçülü olur. Her türlü aşırılıklardan sakınır inanan kişi. Ailesine, çevresine, tüm insanlara ve hatta tüm hayvanlara karşı şefkat ve merhamet gösterir inanan kimse. Felaketler karşısında sabırlı olur. Sarsılmaz, ümitsizliğe düşmez, Allah'a sığınır ve Allah'a güvenir. Ve sıkıştığında hasbunallahu ve ni'mel vekil der. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. O yüzden bizim de sloganımız bu olsun. Slogan tabirini kullanıyorum özellikle. Yani her zaman dilimizden diş düşmeyen ifade, zikir bu olsun. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah ne güzel vekildir, değil mi? Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Peki inşallah bir sonraki hafta tasdik eden ve inkar eden insanlar konusundan kitabımızdan devam etmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu kitabı temin etmeye gayret edelim. Veyahut da geçen derste de ben açıklama kısmında kitabı bulacağınız yerleri size gösterdim. Oradan da hep beraber bulabiliriz değerli arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz yarın Arefe günü, yani Kurban Bayramı'ndan bir gün önce. Peki Arefe günü ile ilgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuş? Arefe günü tutulan oruçla alakalı, Arefe günü tutulan oruç geçmiş bir senenin ve gelecek senenin günahlarına kefaret olur buyurmuştur. Dolayısıyla hava sıcak belki ama Hava belki sıcak ama tutabilen, imkanı olan, sağlığı el veren kimse tutarsa büyük sevaba nail olmuş olur. Yine Arefe gününde oruç tutmak kendisinden önceki senenin günahlarına kefaret olur. Peygamberimiz öyle buyurmuş. Yine Arefe günün orucu 1000 gün oruç tutmak gibidir diyerek bu şekilde Arefe günüyle alakalı birçok hadis bize gelmiştir. Peki Arefe gününden sonra ne yapacağız? Arefe gününden sonra bayram günü var. Bayram gününde bir Müslümanın yapması gereken şey ilk olarak tabii bayram biliyorsunuz geceden başlıyor. Akşam namazını kılacak. Akşam namazını kıldığımızda artık bayramın gecesi girmiş oluyor. İslam'da geceler öncedir. Yani hicri takvime göre geceler öncedir. Daha sonra yatsı namazını cemaatle kılabilirse çok daha güzel olur. Daha sonra bayram için hazırlıklar yapar ve sabah namazına kalkar. Sabah namazına camiye gider erkekler. Kadınlar da evlerinde kılarlar. Ve camide bayram namazları idrak edilir, kılınır. Daha sonra eğer mümkünse artık sıra mevzu olduğu için sıraya göre dikkat edeceğiz ama eğer hemen kesmemiz mümkünse bayram namazından sonra kurbanlarımızı kesmek. İmkanı olanlar kurbanlarını kesecekler. Ve o gün bakın bu hadis-i şerifle bitireceğim. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki Ademoğlu kurban bayramı gününde Allah için kurban kesmekten daha sevimli bir iş yapmamıştır. Dolayısıyla kurban bayramında farzın dışında bizim için yapılacak en önemli görev kurbanlarımızı kesmektir. Tamam. Rabbim şimdiden kabul eylesin inşallah. Şüphesiz ki o kesilen kurban kıyamet günü boynuzları, kılları ve tırnakları ile gelir. Hiç şüphe yok ki kurbanın kanı yere düşmeden önce Allah katında kabul görür. Tabi halis niyetiyle kesilen kurbanlar böyledir. Öyleyse gönüllerinizi kurban ile hoş ediniz. Kurbanlarınızı güzelce kesiniz. Allah'a şükür olarak, Allah'a yaklaşmak olarak, manevi bir yakınlığı elde etmek için, Allah'ın rızasına ulaşmak için kurbanlarınızı kesiniz buyurmakta sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi kurbanlar kesildikten sonra onların taksimatı, dağıtılması var. İnşallah konu komşu, akraba vesaire insanlara ne yapalım? Dağıtmaya gayret edelim. Ve bunun yanında akrabalarımızı, dostlarımızı ziyaret edelim. Onlarla bayramlaşalım. Onların dualarını alalım. Arkadaşlar, kıymetli Müslümanlar, değerli takipçilerimiz. Bayram tabii bize aynı zamanda tatil gibi oluyor ama asıl tatil değildir. Bayram Bayramı sadece Antalya'ya, işte şuraya buraya 9 gün tatil olarak görenler aldanıyorlar. Bayramlar bizim bağlarımızı güçlendirmek, birliğimizi pekiştirmek, akrabalarla ilişkilerimizi tamir etmek için bir fırsattır. Dolayısıyla bayramlarda ne yapalım? Bu konu üzerine de eğilelim. Yine bir uyarım olacak. Hatta iki uyarım olsun. Bir tanesi yola çıkacak arkadaşlarımızla alakalı. Aman dikkat diyorum. Hep birlikte dikkat edelim. Kurallara uyalım. İkincisi de başta hanım kardeşlerimiz olmak üzere giydiğimiz kıyafetlere dikkat edelim. Allah'ın rızasına uygun kıyafetler giymeye çalışalım. Ben bu kadar söyleyeyim. Siz anlayın. Evet. İnsanlar ne der? El alem ne der değil, el alim olan, her şeyi bilen Allah ne der? Benim kıyafetime, benim görünüşüme diye bunları hem erkekler hem hanım kardeşlerimiz bunlara dikkat ederek eğer kıyafetine, konuşmasına, hareketlerine, yemesine, içmesine hep birlikte Allah'ın rızasına uygun şekilde hareket edersek inşallah çok şeyler kazanmış oluruz. Bir de bunun yanında bayramda okuyacağınız bir kitap tavsiye edeceğim. Bunu birkaç hafta size uyaracağım. Ali Bulut hocamız, bizim doktoradan hocamız, çok güzel bir eseri Kişiliği İnşa Etme Sanatı. Kişiliği İnşa Etme Sanatı. Size ters görülüyor herhalde. Değil mi? Instagram'dan da burada arkadaşlar ters görüyor herhalde ama kişiliği inşa etme sanatı. Bu İslam medeniyetinde örneklerle kişiliğimizi inşa etme. Ben bunu yarısına kadar okudum. İnşallah bayram sürecinde de bitirmeye çalışacağım. Arkadaşlar bir de dediğimiz gibi İlmihal kitabımızdan geldiğimiz yere kadar okuyalım. Bunun yanında da Kur'an-ı Kerim'in açıklamalı meali olabilir. Bu açıklamalı meali günde bir sayfa en azından okumaya gayret edelim. Okuyalım, okuyalım, okuyalım. Başta dinimizi inşallah öğrenmeye gayret edelim inşallah. Evet, burada şimdi sorulara bakalım. Yusuf kardeşimiz ne demiş? Evet, namaz kılıyorum, dua ediyorum, ters oluyor. Böyle düşünmeyelim. Yani şimdi duanın kabul zamanı vardır. O yüzden biz dua edeceğiz, görevimizi yerine getireceğiz. Ya Rabbi sen beni biliyorsun, sen bizi tanıyorsun diyerek Rabbimize havale edeceğiz. O bizim için en hayırlısını inşallah lütfedecek, ihsan edecektir. Bizim için hayırlı değilse belki öbürsü hayırlı, onu yapacaktır. Dolayısıyla biz dua etmeye devam edeceğiz. Namazlarımızı kılmaya devam edeceğiz. İbadetlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Ya Rabbi sen bizim için en güzel, en hayırlısını nasip et. Rabbena duaları var ya. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Ya Rabbi Evet, sen bize dünyada da iyilikler, güzellikler nasip et. Arkadaşlar hepinize Rabbim inşallah. Hepimize dünyada da ahirette de iyilikler, güzellikler, nimetler, müjdeler, güzel güzel makamlar, inşallah hayırlı helalinden kazançlar, hanımlar, nedir eşler, çocuklar, evler Rabbim nasip etsin helalinden. Aynı şekilde ahirette de Rabbim sizlere, bizlere, hepimize cenneti, cemalini inşallah rızasını nasip eylesin. Şimdiden bayramınızı tebrik ediyorum. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun inşallah. Başta şu salgın sürecinden bizleri bir an önce halas eylesin, kurtarsın. Hepinizi, hepimizi inşallah sevdiği, sevindirdiği, razı olduğu, cenneti ve cemalle müşerref eylediği kullar arasına ilhak eylesin inşallah. Rabbim hayırlı muratlarınıza, işte başta Yusuf kardeşimiz burada yazmış, İlahiyat Fakültesi istiyorum diye inşallah. Bizim de biliyorsunuz YouTube'da kanalımızda Arapça derslerimiz var, ilahiyattaki derslerimizle ilgili vesaire. Onları da takip edebilirsiniz sevgili arkadaşlar, değerli takipçilerimiz. Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Hocam başka önereceğiniz var mı kitap? Dediğimiz gibi ben bu kitabı öneriyorum. Bunun yanında Diyanet İşleri Başkanlığımızın geçen önermiştim, tekrar söyleyeyim. Gençlerle Hayata Dair adlı bir kitap var. Onun PDF'sini de bulabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Tamam, Gençlerle Hayata Dair diye bu kitabı da okuyabilirsiniz. Okumanızda fayda var. Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Bunun yanında inşallah ilerleyen süreçlerde size kitapları yine tavsiye etmeye gayret edeceğim. Ben burada dersimize son verirken hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle tekrar selamlıyorum. Bayramınızı şimdiden tebrik ediyorum. Rabbim hayırlı, huzurlu bayramlara bizleri ulaştırsın. İslam alemine birlik, dirlik, beraberlik, ihsan ve ikram eylesin inşallah. Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.